Başkanım, siz sosyal medyada en çok sosyal medyayı kullanan genel başkansınız. Ee, bu nasıl bir duygu? İlk onu sorayım. Ee, gençlerden çok en son siz kullanıyorsunuz. Yani gerçekten çok aktifsiniz.
Çok, çok,
Bu da çok güzel bir şey.
çok.
Bir e, partinin genel başkanı böyle bir şey kullanması. Çünkü öbürleri genellikle ya basın danışmanları kullanıyor ya oradaki görevli arkadaşlar kullanıyor.
Yok, yok, yok.
Özellikle TikTok.
Ben dakika dakika, saniye saniye ilgileniyorum. Ve o TikTok'ta sağ olsun bize içerik üreten yüz ellinin üzerinde evlat var. Ben onlara çok teşekkür ediyorum. Onlar muazzam bir şekilde içerik üretiyorlar. İçerik üretilmese inanın ki hiçbir kıymeti, keyfi, harbiyesi olmaz.
Evet.
Ama o TikTok'lara bakarsanız Türkiye'nin birçok meselesini gündeme bakıyorsunuz ki birinde hayat pahalılığı, birinde sanat, birinde kültür, birinde enerji, birinde milli eğitim, birinde emekliler, birinde engelliler. O TikTok'ların tamamında Türkiye'nin bir sorunu inceleniyor. Bakın ben şöyle hanımefendi, millete tepeden bakan bir siyasetçi değilim. Ben sıfırdan geliyorum, nereden geldiğimi biliyorum, nereye gittiğimi de biliyorum. Ben cami avlusundaki hacı amcanın ne istediğini de bilirim. Siftah yapmadan gününü kapatan esnafın da neler çektiğini bilirim. Ben öyle başkanları gibi egosu olan, efendim afra tafra yapan siyasetçilerden değilim. Ben yıllardan beri halkın içinden geliyorum. E, yurttaşlarımla beraber olmayı çok arzu ediyorum. Türkiye'nin konularını resmi dilde anlatmak istemiyorum. Daha sevecen ama unutulmayacak şekilde anlatmak istiyorum.
Halk dili diyorlar genel başkanım.
Evet, evet, evet. Yani <laughs>
Genellikle sizin için bizim halk dili ya o bizi anlar.